Sabah yine işteyim bana pasla. Kafam güzel değil ne de olamaz rasta. Altımda lambo yok ama hatunlar hasta. Böyle giderse aşık olamayacağım asla. Hadi göster bebek hadi göster. Benim için bana içindekileri göster. Nasıl olur seni daha tanımazken aşık oldum tabi iyi oldu atmosfer. Hadi göster bebek hadi göster. Benim için bana içindekileri göster. Nasıl olur seni daha tanımazken aşık oldum tabi iyi oldu atmosfer. Yüzüğü taktım tek alyans. Bebek seni yapacağım tabi Amy Winehouse. Akşam bize gel yapalım seksi romans. Bana yeter inan valla tek bir sekans. En güzeli senmişsin bilmezdim. Mesaim bitti ama eve gitmezdim. Seni gördüğüm her an titrerdim. Gece yanımda hep sen ol isterdim. Tekilamın shotları bardakta. Saat yine ileriye hafif sarmakta. Sevgiyle aşk aynı sansakta. İkisi de birbiriyle batmakta. Hadi göster bebek hadi göster. Benim için bana içindekileri göster. Nasıl olur seni daha tanımazken aşık oldum tabi iyi oldu atmosfer. Hadi göster bebek hadi göster. Benim için bana içindekileri göster. Nasıl olur seni daha tanımazken aşık oldum tabi iyi oldu atmosfer. Dekolte artı biraz cesaret. Sana aşkımı ölç ve hesap et. Kahin söyledi bana olacakları, elbet tutacak bu kehanet. Evet Ariana geldik yine galiyana. Olamadık tabi yana, çıkamayız hazirana. Bakamadım haritama, inanmadım manitama. Öleceğim dakikada koymaz demiştim sana. Vücudu izledim geometri. Büyük kalçam bile inan izometri. Her parçan dile gelir hareketli. Hava alacağım bura oldu hararetli. Hadi göster bebek hadi göster. Benim için bana içindekileri göster. Nasıl olur seni daha tanımazken aşık oldum tabi iyi oldu atmosfer. Hadi göster bebek hadi göster. Benim için bana içindekileri göster. Nasıl olur seni daha tanımazken aşık oldum tabi iyi oldu atmosfer.